Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci ünite konularından birisi olan Kur'an'dan Mesajlar, Ahzab Suresi kırk beş ve kırk altıncı ayetler konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Ahzab Suresi hakkında kısa bilgiler. iki. Ahzab Suresi kırk beş ve kırk altıncı ayetler. üç. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görev ve özellikleri. Alt başlıklar A. Şahit olması, B. Müjdeleyici olması, C. Uyarıcı olması, D. Davetçi olması, E. Etrafını aydınlatan bir kandil olması. Birinci başlığımız Ahzab Suresi hakkında kısa bilgiler. Ahzab Suresi Kur'an-ı Kerim'in otuz üçüncü suresidir. Medine'de inmiştir ve yetmiş üç ayettir. Ahzab, grup, bölük, topluluk anlamına gelen hizip kelimesinin çoğuludur. Surenin yirmi ve yirmi ikinci ayetlerinde altı yüz yirmi yedi yılında yapılan Hendek Savaşı'na yani Ahzab Savaşı'na atıf yapılarak Ahzab kelimesine yer verildiği için sure bu isimle adlandırılmaktadır. Surede geçen Ahzab ile kastedilen şey, Müslümanları yok etmek üzere Mekke ve civarından toplanıp gelen ve Medine'yi kuşatan Kureyş kabilesinin kolları ve bunlara bağlı bulunan diğer gruplardır. Ahzab suresinde yer alan konulardan bazıları şunlardır. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem ve onun şahsında inananlara takva, tevekkül, ilahi emirlere itaat etme öğüdü verilir. Ayrıca anne, baba ve çocuklar arasındaki meşru ve hukuki bağ, Ahzab Savaşı, kadın erkek farkı gözetmeksizin bütün müminlerin ibadet, itaat ve erdemli davranışlara teşvik edilmesi, emanet kavramı ve emanete riayet etmenin önemi bu surede yer alan konulardandır. İkinci başlığımız Ahzab Suresi kırk beş ve kırk altıncı ayetler. Ahzab suresinde yer alan ayetlerde inananlar için çok önemli mesajlar vardır. Bu mesajların yer aldığı ayetlerden ikisi surenin kırk beş ve kırk altıncı ayetleridir. İlgili ayetlerde şöyle buyurulmaktadır. Ey Peygamber! Biz seni hakikaten bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı olarak gönderdik. Allah'ın izniyle bir davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik.
Üçüncü başlığımız Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görev ve özellikleri. Alt başlıklar A. Şahit olması, B. Müjdeleyici olması, C. Uyarıcı olması, D. Davetçi olması, E. Etrafını aydınlatan bir kandil olması. Alt başlıklarla devam ediyoruz. A. Şahit olması. Ahzap suresinin kırk beş ve kırk altıncı ayetlerinde Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görev ve özellikleri kapsamlı bir şekilde bildirilmektedir. Bunlardan birincisi Hazreti Peygamber'in şahit olma özelliğidir. Hazreti Peygamber'in şahit olarak gönderilmesinin anlamı şudur. Allah Celle Celaluhu insanlardan ne istediğini bildirmedikçe onları sorumlu tutmuyor. Böylece onların bilmiyorduk demeleri gibi bir mazeretleri olmasının da önüne geçilmiş oluyor. Onun için Cenab-ı Allah ilk insandan itibaren insanlara inanç, ibadet ve ahlak konularında ne istediğini bildirmek için peygamberler göndermiştir. Gönderilen bütün peygamberlere rağmen ahirette uyarılmadığı, bilgi verilmediği yolunda mazeret ileri sürecek olanlara da Cenab-ı Allah peygamberleri ve hepsine birden son peygamberi Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem tanık gösteriyor. Ancak Hazreti Peygamber'in esas şahitliği bu dünyaya yöneliktir. Çünkü o Cenab-ı Allah'tan vahiy almış, bunları tebliğ edip açıklamıştır. B. Müjdeleyici olması. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem ayetlerde bildirilen ikinci özelliği ve görevi de müjdeleyici olmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de bu özelliğinden dolayı Hazreti Peygamber pek çok ayette müjdeleyici ve muştulayıcı olarak nitelendirilir. Peygamberimiz getirmiş olduğu dine inanıp onun gereklerini yerine getirenlerin hem dünyada mutluluğa hem de ahirette cennete ulaşacaklarını haber verir. Hazreti Peygamber inananları bunun karşılığı olarak dünya ve ahirette elde edecekleri nimetlerle müjdelemesi açısından beşir yani müjdeleyici olma özelliğine sahiptir. C. Uyarıcı olması. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bildirilen bir diğer özelliği ve görevi de uyarıcı olmasıdır. Onun bu özelliği Kur'an'da uyarıcı kavramıyla nitelendirilir. Peygamberimiz insanları Cenab-ı Allah'a inanmayıp buyruklarını yerine getirmedikleri takdirde dünya ve ahirette karşılaşacakları kötü son konusunda uyarmıştır. Bu kötü son ise dünya ve ahirette karşılaşılacak mutsuzluk ve en kötüsü cehennemdir.
Dolayısıyla Hazreti Peygamber bütün insanları Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına uyulmaması durumunda karşılaşacakları kötü son konusunda Kur'an ile uyarmakla görevlendirilen son peygamberdir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Bu Kur'an bana kendisiyle sizi ve ulaştığı herkesi uyarmam için vahyolundu. En'am suresi on dokuzuncu ayet. D. Davetçi olması. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem ayetlerde bildirilen bir diğer özelliği ve görevi de davetçiliğidir. Hazreti Peygamber insanları Cenab-ı Allah'a çağırmak, başka bir ifadeyle ona iman, ibadet ve itaat etmeye davet etmekle görevlidir. Bu görevi de ona Cenab-ı Allah vermiş ve onu son peygamber olarak görevlendirmiştir. Cenab-ı Allah bir kişiye insanları kendine çağırma izni, yani bilgisi ve yetkisi vermedikçe kimse bu görevi üstlenemez. Hazreti Peygamber bu görevini kendisine gelen vahiyleri tebliğ ederek, açıklayarak ve kendi yaşantısında bunları uygulamak suretiyle yerine getirmiştir. İnsanları Kur'an ve güzel öğütlerle Cenab-ı Allah'a inanmaya ve yararlı işler yapmaya davet etmiştir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Resulüm, sen Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütlerle çağır ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayet. E. Etrafını aydınlatan bir kandil olması. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer özelliği ise onun etrafına nur saçan ve aydınlatan bir kandil olmasıdır. Kandil bir aydınlatma aracıdır. Kendiliğinden değil, yakıtıyla aydınlatır. Bu yakıt Cenab-ı Allah'ın son vahyi olan Kur'an-ı Kerim'dir. İnsanın bilgisi tek başına Cenab-ı Allah, varlık, başlangıç ve son, ruh, ahiret, iman, ibadetler, helaller ve haramlar gibi konularda yetersizdir. Bu konularda aydınlığa kavuşmanın, doğru bilgi sahibi olmanın geçerli yolu, gelen vahiy ve sünnetiyle insanlığa örnek olan Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kandil, Hazreti Peygamber'in kendisinden sonraki inananlara bıraktığı Kur'an ve sünnet sayesinde etrafını aydınlatmaya devam edecektir. Arkadaşlar, sonuç olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an ayetlerini tebliğ ederek, açıklayarak ve hayatında uygulayarak insanlık için müjdeci ve uyarıcı olma görevini yerine getirmiştir. O, insanları getirdiği dine davet etmiş, onlar için nur saçan bir kandil olmuştur. O, getirdiği vahiy ve yaşayışıyla Cenab-ı Allah'ın insanları doğru yola iletmek için gönderdiği bir şahittir. Onun tebliği ve açıklamaları itaat edenler için ebedi mutlulukların müjdesidir.
Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.